Selamünaleyküm canlar. İçimizdeki çocuk çalışması yapacağız inşallah. Bundan önce bilmeyenler için içimizdeki çocuk nedir? Kendimizdir. Beyninde, duygusal benliğinde saklanan kişinin çocukluğundan gelen duyguları, anıları ve deneyimlerini gösterir, sembolize eder. Ee, örneğin ailesinden değer ve ilgi görmeyen çocuk, azar veya şiddet gören hani bir çocuk, iç dünyasında olumsuz duyguları bastırarak davranışlarında ise ilgi görmek için çeşitli yollara başvurarak kendini ortaya koymaya uğraşır, koyar. Mesela değişik tarzda giyinerek göze çarpmak, batmak ister. Kişiden kişiye değişir. Fark edilebilmek için böyle başarı peşinde koşar. Bununla birlikte bunu neden yaptığının farkında da değildir, bilinçsizdir. Yetişkin olduğunda bu izleri taşır ama genelde farkında olmaz. Hayatını döngü içinde yaşar. Ee, yani bir nevi de bütün insanlar, bizler yedi yaşına kadar aldığı eğitimleri, işte o zamanki yaşadığı duyguları ne kadar büyüsek de onları yaşıyoruz biz. O yüzden meditasyonlarda içindeki çocuk e, çok geçer. O yüzden o iyileştirilir bununla birlikte. Gözler kapatılıp bilinç altında o yaşa dönüp iyileştirilir. Şimdiki halinle, şefkatle onu kucaklayıp güvende, yanında olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi içinizdeki çocukla barışmak, ona yaklaşmak, anlamak için bir çalışma yapalım İnşallah. Bunun için şimdi sakinleşin, rahatça oturun, rahatsız edilmeyeceğiniz bir yere geçin. Derin bir nefes alın. Verirken tüm vücudumuzdaki gerginlikler gitsin, hafiflesin, gevşesin. İyice dinginleşiyoruz. Rahatladığımızı hissediyoruz. Bundan sonra her nefes alışverişimizde biraz daha rahatlıyorsunuz.
Şimdi belli bir yaştaki kendinizi hayal edin. Hatta imgeleyin. İmge yani duygu yüklü gerçek gibi. Hangi yaşa gitmek isterseniz içiniz ona doğru sizi çeksin inşallah. beş altı yaş, altı yedi yaş, ilkokul çağı gibi. Şöyle bir düşünün. Hatırlayamıyorsanız böyle resimlerinizden de hatırlayabilirsiniz. Şöyle düşünün. Saçlarınız ne renkteydi? Siyah mı, sarı mı, kısa mı, uzun mu? Üzerinizde hangi elbise vardı acaba? Şimdi bu yaştaki küçük kendinize şöyle bir bakın. Nasıl hissediyor? Belki üzgün, belki kızgın, belki ezilmiş, belki sevgisiz. Belki bir anıya doğru çekildiniz. Belki de bir anıyı hatırladınız böyle. Etrafınızda başkaları da olabilir. Belki anneniz, belki babanız görüyorsunuz. Belki kardeşlerinizi, belki akrabalarınızı, arkadaşlarınızı da görüyor olabilirsiniz. Şu anki halinize konsantre olun. Nasıl hissettiğinize ve şu anki siz olarak bu içsel küçük çocuğu rahatlatacağız. Ona ne, ona ne kadar çok sevdiğinizi söyleyerek başlayalım. Onu dünyalardan çok sevdiğinizi söyleyin. İzin verirse eğer ona sarılabilir, elini tutabilirsiniz. Ona kalbinizden akan tüm sevgiyi verin ve onun her zaman yanında olacağınızı söyleyin. Ona güvende olduğunu söyleyin ve en önemlisi ondan sizi affetmesini isteyin. Belki onunla yeterince ilgilenmediniz, ihtiyaçlarını önemsemediniz, ona yeterince sevgi vermediniz. Bütün, bu, bütün bunlar için şimdi ondan özür dileyin. Ondan sizi affetmesini rica ediyorsunuz. Bundan sonra her zaman onun yanında olacağınızı tekrarlayın. Ona her şekilde güvende olacağınızı, olacağını söyleyin.
Ve bütün bunları ihtiyaç duyduğunuz sürece yapın. Ona zaman ayırın ve onun üzüntülerinin, kırgınlıklarının, kızgınlıklarının ve her ne varsa her negatif duygusunun şu anki halinize, yetişkin halinize etkileri dolayısıyla şifalanacaktır. Şu anda küçük size verebildiğiniz kadar sevgiyi, anlayışı, kabullenmeyi veriyorsunuz. Onu her şekilde, her haliyle kabul ettiğinizi söyleyin ona ve aynı şeyi onun da yapmasını rica edin. Ve aynı şeyi, yani sizi kabullen, kabul ettiğinizi, size affettiğinizi söyleyebiliyorsa o da size bu çok güzel bir çalışma oluyor demektir. Yani İnşallah aynı duyguları o da size geri veriyorsa, o yüzünden o kırgınlık, kızgınlık, öfke hali gittiyse, sizden böyle çekinen, kaçınan hali gittiyse güzel bir çalışma oluyor demektir. İçsel o küçük çocuğa kalbimizdeki tüm sevgiyi akıtıyoruz adeta. Hadi bakalım. Şu anda bu şekilde olmaktan ne kadar mutluluk duyduğunuzu fark edin. Keyif alın. Bu durumdan ve aynı şekilde onun da ne kadar mutlu ve huzurlu olduğunu, dingin hissettiğini fark edebilirsiniz. Bunun keyfini çıkartın. Ve şimdi yavaş yavaş içsel küçük çocuğumuza veda edelim ve ona sık sık seninle birlikte oluruz deyin. Güvendesin, her zaman yanındayım. Onu çok sevdiğinizi tekrar tekrar söyleyerek derin bir nefes alın. Şu an bulunduğunuz yere, mekana, şu anki bedene, şu anki vücudunuza size geri dönün. Daha gevşemiş, daha dinginleşmiş, huzur dolu bir şekilde hissedebilirsiniz kendinizi. Böyleyseniz eğer bu içsel çocukla problemleri çözüyor olmanızdan kaynaklanıyor oluyor. Birkaç saniye dikkatinizi ayaklarınıza verin. Dikkatinizi bedeninizde hissedin. Derin bir nefes alın.
Sonlandırıyoruz. Şifa, şifa olsun. İnşallah.